Selamlar arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün çok güzel güneşli bir gün var. İstedim ki Melekler Ormanı'nı bir ziyaret edeyim. Diktiğimiz fidanların durumlarını merak ediyorum. Siz de bana eşlik edin dedim. Hadi gelin birlikte gidelim bakalım neler olmuş, ne durumda ormanımız. Hadi sizi ön kameraya alıyorum. Yolda giderken konuşuruz. Evet, şimdi bu arada çok da rüzgar esiyor. Umarım sesim iyidir. Bir yaka mikrofonu edindim. Kayıt yaparken çok fazla rüzgar sesi geldiğini söylüyordunuz. Bizim burası bayağı bir rüzgarlı. Yani vadinin içerisinde kuzeyden gelen rüzgarlar oldukça fazla ses çıkarıyor normal. Biliyorsunuz ben profesyonel şeylerim yok. Profesyonel aletlerim yok. Sıradan bir cep telefonuyla, hatta hiç de iyi olmayan bir cep telefonuyla çekim yapıyorum. Ve ses ciddi problem oluyordu. Bir tane yaka mikrofonu hediye etti bir arkadaşım bana. Şimdi bu yaka mikrofonunu test ediyorum bir taraftan. Umarım her şey yolunda gider. Daha güzel bir kayıt olur diye düşünüyorum. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Hatta ben bir bakayım, kaydı durdurayım. Bir bakayım buraya kadar çektiklerimi neler olmuş. Ses güzel geliyor mu? Rüzgardan etkilenmiş miyim diye. Evet, kontrolümü yaptım. Gördüğüm kadarıyla ses hiç de fena değil. Umarım siz de tatmin olursunuz bu sesten. Şimdi başlayalım Melekler Ormanı'na doğru yürümeye. Burada ilk fidanımızı görüyoruz arkadaşlar. Bu fidanımız tutmuş. Bakın hatta çiçeğe durmuşlar. Çok güzel, çok mutlu oldum. Tabii bunun henüz bir sahibi yok. Tabelalarını hazırlıyorum. Bunları sahiplendireceğim. Canlı yayınlarımda falan da söylemiştim. Şeyde de söyledim. YouTube kanalında videoda var mı anımsamıyorum ama yaklaşık bir 50-60 tane kök şeysiz, tüpsüz fidan bulmuştum. Tüpsüz fidan, genelde ben tüplü fidan kullanıyorum. Tüplü fidanı yılın her dönemi ekebiliyorsunuz. Ama tüpsüz fidanları sadece ekim zamanı ekebiliyorsunuz. Tüpsüz fidan ne demek? Şeyin altında kökleri saran toprak varsa, yani bir saksının içerisinde satın aldığınız saksı gibi ya da poşetin içerisinde toprak ve toprağın içerisinde kökün olduğu bir fidan satın aldıysanız ona tüplü fidan deniyor. Bir de kökleri açıkta, yani sökülmüş, topraktan sökülmüş ve çıkarılmış fidanlar var. Onlara da tüpsüz fidanlar deniyor. Tüpsüz fidanları Yılın bazı dönemlerinde ekim zamanı ekmeniz gerekiyor. Diğer türlü yılın her döneminde ekemiyorsunuz. Ama tüplüleri dilediğiniz zaman ekebiliyorsunuz. Ben bu 60 tane fidanın hepsini tüpsüz aldığım için bir anda hepsini ekmek zorundaydım. Ekim zamanında hiç bekletmedim. 60 tane fidanı birden ektim. Ama isimlerini daha saptamamıştım. Kimler için isimlendirilecek, hangi melek gibi insan için isimlendirilecek, buna karar vermemiştim. Tabii buna karar vermek, tabelalarını hazırlamak ki bu arada tabelaları artık yakarak şey yapmaya başladım. Silinmiyor da. Bakın bu Hisaray'ın İlkokulu 2B sınıfının tabelası. Yakma makinesiyle yakıyorum. Tabii bu biraz zaman alıyor. Akşamları yayın falan yaparken genelde yapıyorum bunu. Biraz zaman alıyor ama artık bu kalıcı oldu. Bir daha silinmesi, yazıların kaybolması mümkün değil. Melekler Ormanı'ndaki yaklaşık 300 tane fidan içinde aynı şeyi yapmak zorundayım. Şu anda dikilmiş olan 300 tane fidan var Melekler Ormanı tarafında. Birazdan oraya doğru yürüyeceğiz. Bunu yaptığımda yazılar artık silinmiyor olacak, daha kalıcı olacak. İnşallah günün birinde bu ağaçların sahipleri ziyarete geldiklerinde ağaçlarını isimlerini de rahatlıkla bulabilecekler. Dediğim gibi yaklaşık 60 tane fidan diktim buraya. Bu fidanları yavaş yavaş isimlendiriyorum. Şimdi bu fidanları kontrole geldim. Bunda bir hareket göremiyorum. İnşallah tutmuştur. Hiçbir hareket yok bunda. Sanki tutmamış gibi. Sevgili <laughs> TikTok'taki moderatörüm, kardeşim benim Gökhan, namı diğer 34,5. Onun ağacı. Bakın bu tutmuş ve çiçek de açmış, yaprak da açmış. Süper, çok hoşuma gitti bu. Sevgili Ayan'ın ağacında da bir hareket göremiyorum. Buna üzüldüm. Songül Akbaş patlamış geliyor. Bazıları daha erken, bazıları biraz daha geç sürgün verebiliyor. Bu da patlamış, gördüm. Bakın buraya doğru devam eden bir de aşağıda var. Bakın arkadaşlar, arı kovanlarından başlıyor. Arı kovanlarından başlıyor. Bu sete de bu ağaçlardan ektim. Dediğim gibi yaklaşık 60 tane ama bunların hiçbir tanesinin gördüğünüz gibi şeyi yok. Tabelası yok. Bunların tabelalarını yapacağım. Bu arada ben Melekler Ormanı dedim. Kitabın orta yerinden başladım konuşmaya ama bu videoyu ilk defa izleyenler Melekler Ormanı'nın ne olduğunu bilmiyorlar muhtemelen. O yüzden birazcık Melekler Ormanı'ndan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben Kaz Dağları'nda yaşıyorum. Bu 5. yılım burada. Buraya geldiğimde kendime yaşam amacı olarak, hayat amacı olarak tam bağımsız olmayı seçmiştim ki bunu çok büyük ölçüde de gerçekleştirdim. Ekmeğime varana kadar kendim yapıyorum ki kendi buğdayımın unundan yağımı, her türlü besinimi kendim üretiyorum burada. Bu arada bunda da bir sorun var.
Bunda da bir sorun var. Bunun kökleri yeterince aşağı gitmemiş galiba. Buna gelip bakacağım. Üzüldüm bunun içinde. Ne diyordum? Tam bağımsız olmaktı amacım ki buna çok da yaklaştım. Ama bir süre sonra aslında bunun bir hayat amacı olmayacak kadar basit bir amaç olduğuna karar verdim. Hayat amacımı yenilemeye karar verdim. Daha doğrusu Yaradan bana bu fırsatı sundu. Biliyorsunuz geçen yıl orman yangınları çok fazla olunca biz de bu yangınlara karşı duyarsız kalmayalım, bir şeyler yapalım diye arkadaşlarla konuştuk. Dedik ki bu pazar herkes birer tane fidan diksin. Diktiği fidanı da sosyal medyada paylaşsın. O hafta sonu ben de bir fidan diktim. Diktiğim fidanı sosyal medyada paylaştım. O fidanın altına gelen bir yorum beni çok etkilemişti. Bahar kardeşim, buradan ona da selam olsun. Aynen şöyle yazmıştı. Bu dünyada dikili bir ağacım bile yok. Aha, bu arada <laughs> gelincik, ah canım benim. Ben çok severim arkadaşlar gelincikleri. Hem görüntüsünü hem bununla şurup yapmayı, acayip güzel bir çiçek, benim çok hoşuma gidiyor. Gelincikler açmaya başlamışlar. Bir gelincik şurubu nasıl yapılır videosu da çekeriz, bununla ilgili birlikte yaparız. Neyse, Bahar'dan bahsediyordum. Bahar yazmış ki o videonun altına benim bu dünyada dikili bir ağacım bile yok. Bu da beni çok etkilemişti. Hemen gidip bir fidanlıktan fidan daha alıp onu götürüp diktim. Dikerken de videosunu çektim. Altına da yazdım. Bahar, artık senin de bu dünyada dikili bir ağacın var diye. Bahar inanılmaz mutlu olmuştu ve o videoda patladı gitti. Bu arada arkadaşlar Erguanların güzelliğine bakar mısınız şu? Ne kadar güzel olmuş orada. O videonun altına yarım saat içerisinde yaklaşık 400-500 tane farklı hikaye ve 400-500 tane farklı mesaj geldi. Biri yazmış işte kanser hastasıyım, şu anda hastanedeyim, tutunacak bir dala daha ihtiyacım var. Beni yaşama sabitleyecek, bana yaşam arzusu verecek bir şey, bir nedene daha ihtiyacım var. Biri yazmış işte ki o beni çok etkilemişti. Bir annenin gözyaşı, kızını yeni kaybetmiş 12 yaşında Fatma. Onun adı bari orada bir ağaçta yaşasın, bizim için de bir ağaç diker misiniz diye. Ben de olur dedim. Annenin hikayesi beni etkileyince geldim Melekler Ormanı'na, Fatma için de bir ağaç diktim. Sonra Azerbaycan Karabağ Savaşı'nda Ermenistan-Azerbaycan Savaşı'nda Karabağ'da şehit düşen bir asker, ilk şehit düşen asker için bir fidan istediler. Onu diktim. Sonra bu ardı alınamaz bir şekilde istekler gelmeye başladı. İnsanların yüreğine dokunmak, insanların acılarını bir an olsun unutturmak ya da insanlara Tutunacak bir dal daha vermek, yaşama tutunmalarını sağlayacak bir amaç daha vermek beni inanılmaz iyi hissettirdi ve inanılmaz mutlu hissetti. Arkadaşlar çoğumuzun hali vakti yerinde ya da ne bileyim işte sağlığı yerinde, çok büyük dertleri yok. Ama bazı insanların gerçekten böyle hayatta tutunacak bir dal arıyorlar, bir neden arıyorlar. O kadar çok ki yaşamak için bir neden arayan insan sayısı, şaşar kalırsınız. Bana gelen videolardan, bana gelen mesajlardan, bana gelen hikayelerden görüyorum bunu. Gidip o insanları birazcık araştırdığımda gerçekten de yaşamak için bir neden arıyorlar. Hayata tutunmak için bir neden arıyorlar. Böyle ümitlerinin tükenme noktasına gelen insan sayısı hiç azınmayacak kadar fazla. Özellikle bugünlerde Türkiye'mizde. İşte bu insanların yüreğine dokunmak beni çok mutlu hissettirmişti. Ben de o gün karar verdim. Dedim ki bundan sonra ömrümün sonuna kadar sağlığım el verdikçe, ekonomim el verdikçe ki fidanları satın alıyorum. Ondan sonra ömrüm vefa ettikçe bu istekleri yerine getireceğim. Yaşamına dokunacağım, hikayesi hoşuma giden, yaşamında fark yaratabileceğim insanlara, acılarını bir an olsun unutturabileceğim bütün insanlar için fidan dikeceğim ve bu fidanları onların adlarıyla isimlendireceğim diye bir karar aldım. Ve o günden beri fidan dikmeye başladım ve Melekler Ormanı denen bu küçük meyve korusu şeye geldi, ortaya çıktı. Biz buraya genelde değil, hep şey ekiyoruz, meyve ağacı ekiyoruz ki insanlar, kuşlar, ne bileyim diğer canlılar da bundan yararlansın. Bakın burada Atatürk'ün fidanı var. Şu andaki aktif Türk devletlerinin fidanları var. Ve buraya doğru da diğer bütün fidanlar. Örneğin birkaçının hikayesinden bahsedeyim size. Şurada Aren var. Aren SMA tip 1 hastası bir erkek çocuk. Tip 1 hastası idi diyeyim artık. Çünkü Aren kampanyasını tamamladı. Ben de bu kampanyada gönüllü abisi oldum. Aren kampanyasını tamamladı ve şu anda Dubai'de tedavisi bitmek üzere. Yakın bir zamanda çok güzel müjdelerle aramıza dönecek ve ona destek olan insanların destekleri sayesinde yaşayabilecek. Bu yüzden arkadaşlar etrafımızda desteğe ihtiyacı olan insanlara lütfen el uzatalım. Burada gördüğünüz gibi bu tabelaların her biri başka bir hikaye arkadaşlar. Her birinde başka bir hikaye var. İnsanlar genelde hani ölüler için falan diktiğimi zannediyor da yani öyle bir şey yok. Ama şöyle bir kuralım var. Zaten Melek ya da melek olmuş insanlar için, melek gibi bir yüreğe sahip ya da melek olmuş insanlar için dikiyorum ben bunu. Diyeceksin ki abi nereden biliyorsun sen melek oldun? <laughs> Öyle hissediyorum. Hikayesi beni etkiliyor ve dikiyorum. Yani bunu yaparken de Yaradan'ın rızasından başka herhangi gözettiğim başka bir şey yok. Tek gözettiğim şey Yaradan'ın rızası. Bu arada şu bölgedeki fidanları Balıkesir'deki bir anaokulunun öğrencileri beni ziyarete geldi. Onlar diktiler. Mesela Oğuzhan Vardar, 5 yaşında bir melek. Aden Uyan, 5 yaşında bir melek. Ata Uçar, 4 ya da 5 yaşında başka bir melek. Yaklaşık 30 tane öğrenci geldiler ve burada bu fidanları o minicik elleriyle diktiler. İnanılmaz mutlu olmuştum. İnanılmaz. Geçirdiğim en güzel günlerden bir tanesiydi onlarla geçirdiğim gün. Bu Melekler Ormanı'na birlikte fidanlar diktik ve çok mutlu olmuştum. Dediğim gibi arkadaşlar, Melekler Ormanı'nın hikayesi kısaca böyle. Gördüğüm kadarıyla neredeyse bütün ağaçlar tutmuş. Örneğin Can Karadeniz'in ağacı. Can, umarım ailen bu videoyu izliyordur. İzliyorlarsa sana göstersinler. Örneğin Barış'ın elma fidanı bu galiba. Hatta belki de elma verecek Barış senin fidanın. Bak çiçek bile açmışlar. Burhan Demir bir ceviz fidanı. Gördüğünüz gibi tutmuş. Beren'in yine bir elma fidanı. İsa Yıldız'ın incir fidanı. Bakın. Sevgili Mutlu Kaya. Mutlu Kaya çok sevdiğim bir kardeşim. Bir erkek cinayetine kurban giden ablanın kardeşi. O da kafasından vurulmuş galiba. Şu anda yaşama tutunmak için çaba sarf ediyor. Engellerini aşmaya çalışıyor. Sevgili Mutlu, bu da senin fidanın ve gördüğün gibi fidanın tutmuş, çiçeğe durmuş. Özetle arkadaşlar, Adem Çalışkan'ın fidanı. Bu kimmiş? Kurabiye. Gökçe. <laughs> Gökçe'nin ismi galiba Kurabiye. Gökçe'nin elması da çiçek açmış. Burada da arkadaşlar bugüne kadar kurulmuş bütün Türk devletleri için birer tane fidan diktim. Örneğin Osmanlı, Selçuklu, Göktürkler, Uygurlar, Karahanlılar, bütün Türk devletleri için en başta da Türkiye Cumhuriyeti'nin fidanı var. Bütün devletler için, bugüne kadar kurulmuş bütün Türk devletleri için birer tane fidan diktim. Burası yaklaşık 25 dönümlük bir arazi arkadaşlar. Yani Melekler Ormanı'na ayırdığım alan 25 dönüm. Benim arazim 55 dönümün üzerinde. Bunun yaklaşık 25 dönümünü, yarısını Melekler Ormanı'na ayırdım. Ve buraya bu Dediğim gibi melek ya da melek gibi insanlar için fidan dikmeye karar verdim. Benim için de çok güzel bir uğraşı oldu. Yarına iz bırakmak, benden sonraya iz bırakmak, insanlığa, doğaya ve vatana hayırlı olacak bir şeyler yapmak benim çok hoşuma gitti. İnanılmaz mutlu etti. Belki ben yarın öbür gün gideceğim. Kimsenin ne zaman öbür tarafa göçeceği belli değil. Hiçbirimiz kalıcı değiliz. Bunu biliyorum. Ama bu fidanlar belki sonsuza kadar yaşayacak burada. Sadece bu araziye faydası olduğunu düşünmeyin arkadaşlar bunun. Şu anda dünya üzerinde yaşayan her canlıya faydası var. Çünkü dünyada tek başımıza yaşamıyoruz arkadaşlar. Buradaki bir ağacın ürettiği oksijeni dünyanın her tarafındaki her canlı kullanıyor. Kolektif bir yaşam var dünyanın üzerinde. Buradaki her ağaç küresel ısınmaya karşı bir önlem. Buradaki her ağaç doğanın güzelleştirilmesi için bir zerre, bir adım. Dolayısıyla ben gittiğimde benden geriye böyle bir şeyin kalması, belki buradan karnını doyuran bir kuşun rızkının benim ellerimden verilmiş olması öbür dünyada şefaat eder bana. Ben çok duygulandım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu burada kesmek istiyorum. Yaradan hepinize sonu cennetle biten bir yaşam bahşetsin. Kalın sağlıcakla. Haydi eyvallah. Başka bir videoda görüşmek üzere.